Merhaba arkadaşlar, bugün Golf 7'yi tanıtmaya çalışacağım sizlere. Golf 7 2012 yılında satışa sunulmaya başladı ülkemizde ve 2017 yılında bir makyaj geçirdi ve 2020 yılında üretimi son buldu. İnceleyeceğimiz araç 2014 model 1.4 TSI Highline versiyonu. Dışındaki özelliklerden anlatmaya başlayalım. Highline versiyonunda 17 inç Dijon jantlar geliyor. Golf 7'de çok sevilen jantlardır bunlar. Öne geldiğimizde otomatik yükseklik ayarlı LED farlar mevcut ve gündüz farımız mevcut. Dönüşe duyarlı sis farlarımız mevcut. Otomatik katlanan aynalar mevcut. Arka kısma geçtiğimizde LED stopları görüyoruz. Önde ve arkada park sensörlerimiz mevcut. Aracın içi krem rengi. Arkada kol dayamamız mevcut. Diz mesafesi hani 1.80'in üzeri için sıkıntı ama 1.80'e kadar idare ediyor. Baş mesafesi gayet yeterli. Aracın içine geçtiğimizde ısıtmalı aynalarımız ve katlanır aynalarımız mevcut. Otomatik farımız mevcut. Hız sabitleyicimiz, multimedya düğmelerimiz direksiyonun üzerinde. Deri kaplı bir direksiyonumuz var. Uzun yıllar sağlam kalıyor bu direksiyonlar. Multimedyamız Bluetooth destekli, 6 hoparlörlü bir sistem. Çift bölgeli dijital klimamız mevcut. Araç otomatik vites 7 ile DSG. Orta konsol da bu şekilde. Gayet şık. Elektromekanik el frenimiz mevcut. İki tane bardaklığımız ve kol dayamamız mevcut. Yükseklik ve ileri geri ayarlanabiliyor. İçinde de böyle bir bölmemiz var. Gayet yeterli. Golf'ün koltukları arkadaşlar yani o yıllara göre gayet rahat. Uzun yolculuklarda hiç yormayan koltukları var. Yukarı baktığımızda şurada gözlüklüğümüz mevcut. İçi de kaplı, gözlüğü çizmeyecek şekilde. Aynalığımız, makyaj aynası. Torpidomuza bakalım. Şöyle bir torpidomuz var. Derinliği yeterli. Kapı ceplerimiz kumaş kaplı. Şu kısımda yumuşak malzeme kullanılmış. Burası da gayet yumuşak bir malzeme. Dirseğimizi koyduğumuz yerler rahatsız etmiyor. Araç 11 yaşında olmasına rağmen trim sesi yok araçta. Ve bu araç 170 binde. Gayet temiz kullanılmış bir araç. F1 viteslerimiz var direksiyon arkasında. Kullanmayı sevenler için çok iyi bir özellik bence. Ben çok kullanırım. Şimdi sürüşe geçelim.
4 silindirli ACT motor fazla güce ihtiyaç duymadığınız zamanlar ve gaz pedalına sabit bastığınızda 2 silindire düşerek yakıt tasarrufu sağlıyor. Tabi performanslı kullanımda pek devreye girdiğini söyleyemem. Araç sakin kullanımda günümüzdeki hibrit araçlar kadar yakıt performansı sağlıyor gerçekten. Ben bu aracı yaklaşık 5 yıl kullandım. Bu 5 yıllık süreçte yakıt konusunda çok memnun kaldım gerçekten. ACT motorun böyle bir potansiyeli var arkadaşlar. Yani performans istediğinizde performans veriyor. Yakıt tasarrufu istediğinizde de eğer biraz sabırlı olursanız, çok bas bırak yapmazsanız çok güzel yakıt performansı sağlıyor. Ankara'dan Ölüdeniz'e gittiğimde 5 litre ortalamayla gitmiştim örneğin. Benim bu yolculuğumda yolculuğun %30'u klimasızdı ve 130'u hiç geçmedim. Bu şekilde gittiğiniz zaman 5 litre yakıyor. Hani biraz daha performanslı kullanayım, daha fazla klima açayım derseniz hani yarım litre fark eder. Çünkü bu araç gerçekten verimli bir motora sahip. ACT motoru öneriyorum. Neredeyse günümüzdeki hibrit araçlar kadar tutumlu bir motor. Gördüğünüz gibi ekranda şu anda Eco ibaresi var sağ altta. Araç gerekmediği durumlarda iki silindiri kapatıyor ve yakıt tasarrufu sağlıyor. Araç günlük kullanımda ve uzun yolculuklarda hala günümüzün ihtiyaçlarını karşılayabilen bir araç. Gayet konforlu süspansiyonlara sahip. Passat'a yakın bir konforu var. Süspansiyonları biraz sert tabii yol tutuşu için ama rahatsız edici seviyede değil.
7 ileri DSG şanzıman motorla gayet uyumlu çalışıyor. Vitesleri buradan da yönetebiliyorsunuz. Golf 7'yi uzun yıllar kullanmış biri olarak size kronik arızalarından bahsedeyim. Golf 7'nin kalorifer petekleri arkadaşlar 130.000 kilometre civarında ortalama tıkanır. Yani bakımlarını düzenli yaptırsanız bile o petek tıkanıyor nedense. Onun dışında kullanıma bağlı olarak aracın DSG'si kavramayı bitirecektir. Aslında bu bir arıza değil. Bazı araçlarda erken bitebiliyor veya basınç tüpünde sorun yaşanabiliyor. Ben yaklaşık 6 yıldır kullandığım için DSG şanzıman artık huyunu biliyorum. DSG şanzımanlı bir aracı nasıl kullanmak gerektiğini bildiğim için korkmuyorum alıp satmaktan. DSG şanzıman açıkçası biraz narin bir şanzıman arkadaşlar. Yani çok sert kalkışlar, sürekli gazlamak gibi durumlar DSG'yi erken yıpratıyor. Sonuçta içeride iki tane manuel şanzıman var. Otomatikleştirilmiş bir şanzıman. Tabii bu dediğim gibi kullanıma bağlı. Örneğin bu araç 172.000 kilometrede kavraması hiç değişmemiş. Şehir içinde fazla kullanırsanız 100.000'de de bitebiliyor bu şanzımanlar. Kavramalar daha doğrusu. Ama genelde şehir dışı kullanıyorsunuz veya dur kalk yapmadığınız bir güzergahınız vardır. 250 bine kadar giden şanzımanlar var, kavramalar var. Eğer yakıt tasarrufu, konfor ve gerektiğinde performans istiyorsanız Golf 7 sizin için uygun bir araç, bütçenize bağlı olarak. Eğer bu yaşlarda bir Golf 7 almayı düşünüyorsanız motoruna ve şanzımanına iyi baktırmanız gerekiyor. Motoru ve şanzımanı iyi çalışan bir Golf bulursanız almaktan çekinmeyin kesinlikle. Aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazın lütfen.